Ankara'da ruhsal problemler yaşayan bir kişi tartıştığı eşini eşarpla boğup öldürdükten sonra üst üste bıçakladı. Olay Çankaya ilçesine bağlı Dikmen semtinde bir apartman dairesinde meydana geldi. İddialara göre psikolojik tedavi gören Ahmet A, eşi Münevver Ayan'la bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışmaya başladı. Tartışmanın alevlenmesi üzerine cinnet getiren Ahmet A, saldırdığı eşini başörtüsüyle boğarak öldürdü. Eşini boğduktan sonra defalarca bıçaklayan Ahmet A, polis ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. Münevver Ayan'ın cansız bedeni ise Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bildiğimiz kadarıyla e, koca e, bir psikolojik tedavi görüyordu zaten. Sanırım bir cinnet anı. Oğlu haber alamayınca eve gelip çilingirle kapıyı açmış. Maalesef e, yerde yatarken bulmuş. E, sanırım bir boğma durumu var.